I hate that. Please do something about it.
Mübarek, bütün karakolları senden öğreneceğim herhalde. Tekrar deneyelim bakalım ne yapacak. Daha fa- yağmala, daha fazla kaynak için ellerinden geri al. Bu karakol bozuk herhalde. <laughs> Heh, sonunda. Şöyle dürbün açalım. Sağ aşağıdan baktığım kadarıyla tamam. Köpüş gel bakayım. Artı yüz elli etanol. Sol tarafta yazdı. Dur lan dur. Bak adam işaretledi ama gözükmedi. Daha doğrusu işaretledi, geri kayboldu. Şu patron olduğu için. Üst kattaki kaskın kırılma sesini duydu. Onu toplayayım ya, onlarda güzel şey çıkıyor olabilir. Etrafını sardık mı? Lan nereye attın adamı? Çözücü, dinamit, bakır yüz kırk dört. Ben helikopter mi duyuyorum? Kaskı düşene kadar taraman gerekiyor böyle bir şeyde. Sana mı geldin ya? Yandık. Yandık, geri git geri git.
Dur oğlum dur. Bizim şeye bakar mısın? Boyuna şey yapmadan bakmadan gidiyor direkt köpecik. Heh, vurdum kafasından. Şimdi etanol verirse yüz elliden fazla bakacağım. Hıh. Yalan söyleme gözlerime bak. Bakayım kaç verecek. üç yüz veriyormuş ha. Gölge kurdu karbon fiber. Bayağı veriyormuş bu arada.
The highwaymen have set up a makeshift forge not far from here.
yüz elli de oyunun başında vermişti zaten. Ele geçirdiği üç yüz verdi, dört yüz elli.
They're cranking out ammo and guns from scrap. They gotta be stopped.
Altyazıyı bir daha dinleyelim. Bu ablamız konuşsun. Şimdi gidelim. Bir sürü karakol söyledi bize ya. Kaç tane karakol varmış? Uh, otuz tane karakol varmış. Ana görevden fazla. Yakında bir yere ışınlansam iyi olacak. Gidelim bakalım, sırayla ele geçirelim. Ablamız bir sürü söylemiş işte. Karakollara ışınlansam iyi olur. İçeridekiler bize bilgi sağlıyor. Ama bir düşüneyim bakayım. Ana karakola geri gidelim. Çünkü son seviye silah yapalım. Bazı hünerler kazandıktan sonra son dereceye kadar yükseltilebilir. Hünerleri yükseltmek mi? Aha bak onu bilmiyordum ha. Edinildi yazıyor hepsinde ama. Bak bunda geliştir yazıyor. Ha, yanlarında yukarıya doğru şey varmış. Simge varmış. Onlar geliştirilebiliyormuş. Kaç, kaça kadar oluyormuş ki? Sınır var mı acaba? Vardır herhalde on on bir şey. Abi siz ciddi misiniz? Hepsinden şöyle beş tane alayım bari.
O yazı oraya iki koymuşlar ha. Görmemiştim öyle bir şey olduğunu. Ben niye iki full bastım ya? Dur mermiye bas. Şuna on tane gerekli. Onu ayıralım da. L M G bomba atar. L M G'yi kullanıyorum burada bir tek ama gene de basalım gitsin. Tamam hadi gidelim. Lan arkadaki insanı vurduk öndeki adam yerine. Şans işte. Karakolu özgürleştir. Hadi gidelim. Yalan söyleme gözlerime. on tane bunun mermisi var ha. Güzel, bunun gösterici mermisi bitmiş. Allah'tan buraların seviyesi düşük oluyor. Bunu da alalım. Bundan sonra seviyesi yükselmeden önce bir mermi yenileyelim. Ne bakıyorsun lan gevşek? Tavşan mı o? Beni kim görüyor la bu taraftan? Abi oyunun adı ne? Far Cry New Dawn. Aşağıya yazabilirim senin için. Al. Yalan söyleme gözlerime bak.
Saw you fighting for us at one.
Şimdi bir sürü mermimizi dolduralım. Maşallah. Burası tabi ana baba günü oldu. beş bin tane mi? Oo mis. Bütün mermi şeyler oraya gitti. Sen söyle malzemeler. Keşke <laughs> hileye açmasaydım. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Bir de bunları da fulllemek var bu arada.
You're damn good in the scrap.
The invaders have to have big
Buraya iki kere daha ele geçirelim. Bunu sonra mı yapsam?